Onu bulduğumda uyanık olmamam gerekiyordu. Gece yarısını geçmiş, saat iki on dörttü. Bir saattir telefonda boş boş gezinip uyku düzenimi düzeltme planları yapıyordum. Reklamı tam o anda gördüm.
Odağını arttır, hayatını takip et, tek bir dakikanı bile kaybetme.
Uygulamanın adı Chronicle'dı ve sloganındaki bir şey beni yakalamıştı. Daha önce milyonlarca sözde verimlilik zırvası denemiştim. Zaman planlaması, madde imli ajandalar, o sevimli çıkartmalar olan planlayıcılar. Hiçbir işe yaramamıştı. Ama bu uygulama farklı bir şey vaat ediyordu. Ben hiçbir şey kaydetmesem bile programımı otomatik olarak takip edebileceğini iddia ediyordu. Ben söylemesem bile ne yaptığımı bildiğini söylüyordu. Kulağa gerçek olmayacak kadar iyi geliyordu. Ama gecenin ikisinde yarı uykulu sersem bir halde yine de indirdim. Uygulama üzerindeki tek bir parlak soru olan şık, siyah bir ekranla açıldı.
Chronicle'ın aktivitelerinizi izlemesine izin veriyor musunuz?
Evet'e dokundum. Ha, yani başta inanılmazdı. Ertesi sabah uyandığımda Chronicle çoktan bir zaman çizelgesi oluşturmuştu bile.
Duş alma, kahve yapma, TikTok'ta gezinme.
Tüyler ürpertici bir isabetliliğe sahipti. Hiçbir şey girmemiştim. Ama bir şekilde ne zaman duşa girdiğimi, mutfakta ne kadar kaldığımı, hatta TikTok'ta heba ettiğim zamanın o kara deliğini bile tam olarak biliyordu. En tuhaf kısmı ne miydi? Kendimi kendimi rahatlamış hissettim. Sanki artık başıboş sürüklenmiyormuşum gibi. Sanki hayatım izleniyor, kaydediliyormuş gibi. Anlamsız ara anlar bile birdenbire bir ağırlık kazanmış gibiydi. Sonraki birkaç gün boyunca takıntılı bir şekilde bu uygulamayı kullanmaya başladım. Chronicle hayatımı net, küçük girdilerle doldurdu. Ve yıllardır ilk kez belki de her şeyi boşa harcamadığımı hissettim. Sonra ilk anormallikler geldi. Perşembe gecesi. Boğazım kurumuş, sersem bir halde uyandım ve telefonuma uzandım. Chronicle geceyi çoktan kaydetmişti.
Uyuma, komşunun penceresinin önünde durma.
Uyuma.
Ekrana gözlerimi kırpıştırarak baktım. Komşumun penceresinin önünde durmak mı? Komşum Claire yaşlı bir kadındı. Neredeyse hiç konuşmayız. Gecenin birinde neden siktiğimin penceresinin önünde durayım ki? Gergin bir şekilde güldüm. Yani bunun bir yazılım hatası falan olduğunu varsaydım. Belki Chronicle su içmek için kalkmam gibi bir şey yanlış okumuştu. Neredeyse uygulamayı o anda silecektim ama karanlık, içimi kemiren bir merak parmağımı kaldırma tuşuna basmasını engelledi. Onun yerine onu test etmeye karar verdim. Ertesi gece bilerek uyanık kaldım. Masama bir tane Red Bull ile oturdum. Arka planda Netflix usulca oynuyordu. Hareket etmemeye özen gösteriyordum. Saat iki sularında nihayet Chronicle'ı kontrol ettim.
Masada Netflix izleme. Komşunun penceresinin önünde durma.
Midem bulandı. Hareket etmemiştim. Ön kapımın yanına bile yaklaşmamıştım. Ama Chronicle, Claire'in penceresinin önünde kırk iki dakika geçirdiğim konusunda ısrar ediyordu. Kapıyı kilitledim. Bütün perdeleri kapattım. Kendimi sadece paranoyak olduğuma ikna etmeye çalıştım. Pazartesi sabahı Claire koridorda beni bekliyordu. "Dün gece geç saatlere kadar dışarıdaydın değil mi?" diye sordu yüzünü buruşturarak. "Hayır," dedim. Kalbim küt küt atıyordu. Çünkü yemin edebilirim ki... Boş ver, üzgünüm. Cümlesini yarıda keserek başını salladı. Dairesine geri döndü ama bana bakış şekli tüylerimi diken diken etmişti. Chronicle'ı tekrar açtım. Girdi hala oradaydı. Beyaz bir arka plan üzerinde siyah metin, gerçekliğin ta kendisine kazınmış gibiydi.
Komşunun penceresinin önünde durma.
Bundan sonra kayıtlar daha da tuhaflaştı.
Ortak çöp kutularının arkasını kazma. Uyuyan birini izleme.
Kimin olduğunu bile söylemiyordu. Sadece, sadece birini. Her seferinde hafızamda o an yoktu. Bütün o süre boyunca ya uyuyordum ya da dairemde uyanıktım. Ama Chronicle o kayıp saatleri sinir bozucu bir kesinlikle kaydediyordu. Geceleri telefonumun kamerasıyla kendimi kaydetmeyi denedim. Görüntüler bütün gece yatakta mışıl mışıl uyuduğumu gösteriyordu. Hareket yok, kesinti yok. Ve yine de Chronicle'ı kontrol ettiğimde
Otoyol üst geçidinin kenarında durma.
Uyumayı bıraktım. Görüşüm bulanıklaşana kadar uyanık kaldım. Gözlerimi kapatırsam başka bir girdiye, yaşadığımı hatırlamadığım başka bir hayata uyanmaktan dehşete düşüyordum. Tıpkı bir ölü gibi benzim soldu. Gözlerim kan çanağına döndü. Kahve de yardım etmedi, alkol de. Ama Chronicle hiç durmadı. Gecelerimi açıklayamadığım dehşetlerle doldurdu.
Parkta diz çöküp fısıldama. Kilitli bodrum kapısını tırmalama. Kavşakta hareketsiz durup geçen arabaları izleme.
Umutsuzca bir güvence arayışıyla uygulamayı arkadaşlarıma gösterdim. Çoğu kandırıldığımı, Chronicle'ın ayrıntılı bir A R G ya da viral pazarlama numarası olduğunu düşündü. Ama indirmeye çalıştıklarında App Store'dan kaybolmuştu. Bir gece bir hata yaptım. Onunla yüzleşmeye karar verdim. Eğer uygulama yine Claire'in penceresinin önünde dolduğumu söylerse oraya kendim gidecektim. Sahte olduğunu kanıtlayacaktım. Chronicle girdiyi kaydettiğinde
Komşunun penceresinde durma.
paltomu kaptığım gibi aşağı koştum. Gece havası soğuktu. Apartman sessizdi. Kalbim göğüs kafesimi döverken Claire'in penceresine doğru süründüm. Perdeleri sımsıkı kapalıydı ama içeride televizyonun belli belirsiz parıltısını görebiliyordum. Ve sonra ben orada dururken telefonum titredi. Yeni bir girdi belirdi.
Kendini izleme.
Dona kaldım. Yavaşça başımı çevirdim. Otoparkın karşısında çöp konteynerlarının gölgesinde bir silüet duruyordu. Uzun boylu, hareketsiz. Benim şeklimde. Kıpırdamadı. Sadece orada durdu. Elinde parlayan bir dikdörtgen tutuyordu. Telefonum tekrar titredi.
Gülümseme.
O silüetin yüzü, iliklerime kadar hissettiğim çok geniş, çok bilmiş bir gülümsemeyle ikiye ayrıldı. İçeri koştum. Kapıyı kilitledim ve gün doğumuna kadar dışarı çıkmadım. Tabii ki bu olay üç hafta önce falandı. O zamandan beri her şeyi denedim. Chronicle'ı silmek, telefonumu fabrika ayarlarına döndürmek, yeni bir tanesini almak. Hiçbir şey işe yaramıyor. Uygulama her zaman geri geliyor. Simge yok, kurulum belirtisi yok. Sadece, sadece orada ekranımın kilidini bir sonraki açışımda beni bekliyor. Ve girdiler gittikçe kötüleşiyor.
Bıçakla pratik yapma. Yatak odası kapısında durup uyuyan kendini izleme.
Tekrar kazma. Neredeyse hazır.
Neye neredeyse hazır? Buna, buna daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Yemek yemeyi kestim. Dairemden ayrılmıyorum. Saçma sapan konuşmalarımla onları korkuttuktan sonra arkadaşlarım beni kontrol etmeyi bıraktı. Ama bu gece, bu gece farklıydı. Chronicle görmezden gelemeyeceğim bir şeye kaydetti.
İtiraf kaydetme. YouTube'a gönderme.
Ve ben şu an bu videoyu kaydederken telefonum tekrar titriyor. Son bir girdi. Bir mezar taşının mutlaklığıyla yerine oturuyor.
Kalıcı hale gelme.